Merhaba değerli izleyenler. Evet, Ordu Dernekler Federasyonumuzun düzenlemiş olduğu bayramlaşma, tanışma ve istişare programımızı gerçekleştirdik. Yanımızda çok değerli hocamız var. Ordu Üniversitesi Rektörümüz Sayın Ali Akdoğan hocamızla beraberiz. Ali Hocam merhabalar.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Hayırlı bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun. Hep beraber inşallah.
Sağ olun, teşekkürler. Güzel bir program, güzel bir kahvaltı programı gerçekleştirdi. Neler söylemek istersiniz?
Valla beni de davet ettiniz buraya. Çok teşekkür ediyorum. ORDEF'in genel başkanından bütün kademelerde görev yapan arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz de tabii üniversitenin rektörüyüz. Burası Ordu Üniversitesi'nin restorantı. Sizleri burada ağırlamak bizim için de bir onur ve şeref oldu. Hakikaten İstanbul'da 700 bine yakın Ordulu kardeşimizin olması, ORDEF gibi bir orada konfederasyonun olması, bir ne diyelim teşkilatın olması, STK'nın olması, hakikaten bir Ordulu olarak ben çok mutluyum. Onları bir araya getirmek, birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularını geliştirmek, ortak projeler yapmak, bu insanlara öncülük etmek, rehberlik etmek, ORDEF çatısı altında hem İstanbul'da hem Ordu'da bu tür birlik, beraberliğe yönelik faaliyetler yapmak gerçekten mutluluk verici, kıvanç verici bir duygu. Ben ORDEF'e İstanbul günleri Ordu günleri yapıyoruz İstanbul'da. Ona da üniversite olarak katıldık. Ben de katıldım. Çok hoş, çok güzel. İnsanlar bir araya geliyorlar, kaynaşıyorlar, görüşüyorlar. Tanışmayanlar tanışıyor.
Evet.
Bu bir sinerji doğuruyor. Bu anlamda toplumların birliği için, beraberliği için, kardeşliği için bu tür organizasyonlar, STK'lar son derece önemli diye düşünüyorum. Ordu şehir olarak hakikaten güzel bir şehir, harika bir şehir. Deniziyle, dağlarıyla, yaylalarıyla, fındık bahçeleriyle harika.
Manzarasıyla, toprağıyla, her şey mükemmel.
Toprağı, her şeyiyle gayet güzel. Bal, fındık, balık, Ordu ve İstanbul'da sizin gibi çok kıymetli arkadaşlarımızın olması. İstanbul'a gittiğimiz zaman her mahallede, her semtte, her ilçede böyle dernekler, vakıflar, Ordulu kardeşlerimizin STK anlamında bir arada olmaları beni mutlu ediyor.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam. Geçen sene Maltepe'de yaptık Ordu Günlerini.
Evet.
Gerçekten de çok mükemmel, çok kalabalık, çok güzel geçti. Gerçekten yeni insanlar tanıdık. Orduların birleştirici olarak güzel bu günleri destek verdiğiniz için özellikle size çok teşekkür ederiz.
Ordu milliyetçisi bir adamım. Ordu'yu çok seviyorum. Şehrimi çok seviyorum. Bu şehirde sağlık, teknik, fen, sosyal bilimler anlamında üniversitemiz şehire büyük bir katma değer üretiyor. Hakikaten bu şehirde Yaşamın hem ekonomik, sosyal, kültürel her anlamda konforlu olması, inanıyorum ki bu insanlar İstanbul'a niye gittiler zamanında dedeleriniz, hiç hesap ettiniz mi? Hiç sordunuz mu, araştırdınız mı? Yani en büyük kaygı ekonomik nedenlerden dolayı Avrupa'ya, İstanbul'a bu göçün arka planındaki faktörlerden en önemlisinin ekonomi olduğunu düşünüyorum ben. Gittiler tabii, şimdi siz torunları daha iyi imkanları yakaladınız. İşçi olarak giden bir babanın evladı biraz daha iyi şartlarda, torunu daha iyi şartlarda ve bugün İstanbul'da 700 bin dolayında Ordulu hakikaten yıllar önce gidip orada yerleştiler. Evdi, barktı, iş yeriydi, bir yaşam oluşturdular. Bu Ordu için aslında güzel bir şey. Ben bugün bu trafiğin, yani Ordu İstanbul arasındaki bu akışkanlığın, bu dinamikliğin her alanda sürdürülebilmesini ve geliştirilmesini son derece önemsiyorum. Yani İstanbul'dan Ordu'ya zaten havalimanımız var, uçakla 75 dakika, karayolu gayet güzel. Dolayısıyla hem karayolu hem de uçakla İstanbul Ordu artık çok yakın.
Evet.
Dolayısıyla bu iki şehir arasında İstanbul'daki Orduluların Ordu'yla yakından ilgilenmeleri, Ordu'ya gelmeleri, gitmeleri, yatırım yapmaları, burayla bağlantılarının çok daha sıkı fıkı olmasını son derece önemsiyorum. Hatta İstanbul'da yaşayan Ordulular için Ordu bir hava alma, teneffüs, baba ocağı, ana ocağı. Burada çoğunun köyü var, işte ilçesi var, kendine ait babadan kalma yerleri var. Dolayısıyla buralara sahip çıkmaları hem Ordu'nun gelişmesine, büyümesine, Ordu'da ekonominin canlanmasına, kültürün, ne bileyim, dokunuşlar çok önemli. Bu bağlamda sizin vasıtanızla İstanbul'da yaşayan Ordulu kardeşlerime şunu söylüyorum. Mutlaka hem yaz tatillerinde hem bayramlarda 12 ay yani Ordu'yla daha sıkı, daha fıkı ilişkilerini sürdürmeleri hem onlar için hem buradakiler için çok daha katma değer olarak hayata yansıyacaktır. Ve insanların ben Ordu'da işte evlerinin olması, köyde evlerinin olması, yaylalara gelmeleri, orada yemeleri, içmeleri, gezmeleri, büyükleri, akrabaları ziyaret etmeleri, İstanbul'da olan yakınlarımızla aynı bu iletişim kanallarının açık olması sizin vasıtanızla ORDEF üzerinden, dernekler üzerinden de böyle bir araya gelmek, inanın müthiş bir enerji, müthiş bir sinerji, müthiş bir kazanım sağlayacaktır. İşte orada örnek verdim. Kalp ameliyathanesi yaptırdık. O zamanki parayla 1 milyon 200 bin liraydı. İstanbul Borsa Başkanı Korkmaz Ergün Bey, Allah razı olsun, bize büyük destek verdi ve bugün Ordu'dan kalp ameliyatı anlamında, kalp hastalıkları anlamında başka şehirlere insanlar gitmek durumunda kalmıyorlar. Burada devletin de vermiş olduğu imkanlarla çok rahat bir şekilde hizmet alıyorlar. Böylece İstanbul'a sağlık için değil, İstanbul'a turizm için, gezme için, akrabalarını ziyaret için veya ekonomik faaliyetler için, başka faktörler için gidiyorlar. Bu da büyük bir kazanım diye düşünüyorum. Biz biriz, beraberiz ve biz her yerdeyiz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Orada bir üniversite var. 20 bin dolayında bir aile. Burada her bölüm var. Sağlık, fen teknik ve sosyal bilimler anlamında 13 fakültemiz, 10 meslek yüksekokulumuz var. Çocuklarını Ordu'ya gönül rahatlığıyla tercih edip gönderebilirler. Puanları yeten çocuklarımız için söylüyorum. Yani orada biz o çocuklara manevi anlamda anne, baba, barınma, kalma, etme, eğitim, öğretim noktalarında gerçekten o çocuklara sahip çıkıyoruz. Sahip çıkmaya da devam ederiz. İstanbul'da yaşayan Ordulu hemşehrilerimin çocuklarını Ordu'ya, baba ocağına, ana ocağına eğitim amacıyla, üniversite okutma amacıyla çok rahat bir şekilde gönderebilirler. Biz hakikaten kaliteli eğitim verme noktasında çabamızı, gayretimizi ortaya koyuyoruz. Herkese teşekkür ediyor. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz. Çünkü gerçekten çok güzel, önemli bilgiler verdiniz. Buradan herkesi Ordu'ya davet ediyoruz. Özellikle emekli olmuş kişiler mutlaka mutlaka Ordu'ya davet ediyoruz.
Tabii canım.
Burada yaşamalarını, sürdürmelerini bekliyoruz diyoruz.
Şu güzelliğe bakalım efendim.
Evet.
Şu denizin güzelliğine bakalım, sahile bakalım, şelalelere bakalım, yaylalara bakalım.
Evet.
Harika, muhteşem bir coğrafya.
Evet Sayın Hocam, çok teşekkür ederiz.
Herkesi davet ediyoruz. Ben teşekkür ederim.
Ordu Üniversitesi Sayın Rektörümüz Sayın Ali Akdoğan hocamıza teşekkür ederiz.
Ali Akdoğan.
Çok sağ olun, var olun.
Efendim ben teşekkür ediyorum. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı ve muhabbetlerimizi sunuyoruz.
Evet, bizi izlemeye devam ediniz. Hoşça kalın.